Birinci soru. İki ülkenin istihbaratını açıklayınız. Cevap: Mossad, İsrail. KGB, Rusya. İkinci soru. Vesayet savaşları nedir? Cevap: Bu tabirin anlamı, bir ülkenin kendi savaşını başkasına yaptırmasıdır. Küresel ve bölgesel güçlerin birbirlerine doğrudan savaş ilan edip saldırmak yerine, kendi güç mücadelelerine üçüncü tarafları dahil etmek suretiyle nüfuz alanlarını genişletmeyi, çıkarlarını korumayı ve artırmayı hedefledikleri savaş biçimi. Üçüncü soru. Takiye nedir? Cevap: kişinin canına veya malına yönelik bir tehlike karşısında inancını gizleyip gerektiğinde aksini söylemesi anlamında bir terim. Dördüncü soru. Takım sporları ile bireysel sporlar arasında fark nedir? Cevap: takım sporları ve bireysel sporlar arasındaki en önemli fark, bireysel spor sürecinde sporcuların kendilerine karşı mücadeleleridir. Takım sporlarında ise en az iki kişilik bir grup söz konusudur ve karşı takıma karşı mücadele edilir. Beşinci soru. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndan en karlı çıkan devletler hangileridir? Cevap: 1. Dünya Savaşı'ndan en karlı çıkan devlet İngiltere. 2. Dünya Savaşı'ndan en karlı çıkan devletler Rusya ve ABD'dir. Altıncı soru. Sporun ruh sağlığı açısından önemi nedir? Cevap: herkes düzenli sporun beden için iyi olduğunu bilir. Ancak spor ruh sağlığını iyileştirmenin de en etkili yollarından birisi. Düzenli spor depresyon, anksiyete, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ve daha fazlası için son derece pozitif etkiler yaratabilir. Ayrıca stresi hafifletir, hafızayı iyileştirir, daha iyi uyumanıza yardımcı olur ve genel ruh halinizi güçlendirir. 7. soru. 571 sana neyi hatırlatıyor?
Cevap: Peygamber Efendimizin doğumunu. 8. soru. Biyolojik delil nedir? Cevap: Biyolojik deliller, canlıların vücudundan kopan, düşen veya akan her türlü delile biyolojik delil denir. Biyolojik delillerin incelemesinde temel amaç, DNA'ya ulaşmaktır. Biyolojik deliller, kan, kıl, tükürük, burun akıntısı, ter, meni, doku parçası, tırnak, dışkı, kepek ve deri döküntüsü. 9. soru. Interpol nedir? Cevap: Uluslararası Kriminal Polis Teşkilatı'dır. Interpol, Birleşmiş Milletler'den sonra dünyanın ikinci büyük uluslararası örgütüdür, şu anda 190 üye ülkeye sahiptir. 10. soru. Ceza hukuku nedir? Cevap: Ceza hukuku, suç ve ceza kavramlarını inceleyen kamu hukuku bölümüdür. Genel ve özel ceza hukuku olarak ikiye ayrılır. 11. soru. Sözlü taciz nedir? Cevap: Sözlü taciz, kişinin birisini iktidarı kazanmak veya kontrol etmek ve kontrol altına almak için kelimeler veya tehditler kullandığı bir duygusal istismar türüdür. 12. soru. Eğitim ve öğretim arasındaki fark nedir? Cevap: Öğretim, okulla sınırlıdır. Eğitim ise meslek yaşamında devam eder. Öğretimde bilgi edinmek, eğitimde ise bilgileri doğru yorumlamak ve uygulamak önemlidir. Öğretim, akademik bir yapıdadır ve bilimseldir. Eğitim ise toplumsaldır ve temelinde ahlak yer alır. Eğitim, kişinin hayatı boyunca devam eder. Öğretim ise müfredatla sınırlıdır. Eğitim daha genel bir kavram olduğu için öğretim onun bir alt dalıdır. Eğitim ailede başlar, okulda devam eder. Öğretim okulda ve çeşitli eğitim kurumlarında başlar. 13. soru. Acı patlıcanı kırağı çalmaz ne demektir?
Cevap, hayatta birçok problemle karşılaşıp bunlardan başarı ile çıkmış olanlar, bundan sonra karşılaşacakları zorlukları da atlatıp başarı ile çıkarlar. 14. soru. Psikolojik kışkırtma nedir? Cevap, psikolojik kışkırtma, karşısındaki kişiyi sözlü tacizlerle kışkırtarak şiddete yöneltmeye çalıştırmaktır. 15. soru. Kültürel şok nedir? Cevap, kültür şoku, kişinin alışkın olduğu kültürel ortamdan farklı bir ortama girdiğinde yaşayabileceği durumdur. Kültür şoku ayrıca göç veya yeni bir ülkeyi ziyaret, sosyal çevrede değişiklik ya da yeni bir hayat tarzına geçiş halinde kişinin alışkın olmadığı hayat tarzı nedeniyle hissedebileceği yönelim bozukluğudur.